Allahu Akbar.
Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen özürlü memur seçme sınavına katılan binlerce kişinin gözü kulağı hükümetten gelecek kadro haberinde. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin Denizli'den açıkladı. 7000 engelli kendi sınıfına göre kadrolara yerleştirilecek.
Kendi içinde bedensel engelli, zihinsel engelli, görme engelli, işitme engelli kendi içinde sınava girdi. Bu dünyada da bir örnek oldu, Türkiye'de de. Şimdi o engellilerimizin kendi sınıfına göre de yerleştirmesini sağlayacağız.
Türkiye çapında 60 bini aşkın engelli memur olabilmenin önündeki engeli kaldırmak için ilk kez sınava girdi. Gözler hükümetten gelecek kadro oranına çevrilmişken açıklama Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'den geldi.
İlk aşamada 7000 kadromuzu yerleştireceğiz. 20.000 açığımız var ama Sayın Başbakanımızın talimatı ve takibiyle toplam Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 15.000 engellimiz işe girmişken bizim dönemimizde bu 50.000'e çıktı. Şimdi inşallah bu kalan boşluğu da dolduracağız.
Muğla'nın Dalaman ilçesine